Herkese merhaba. Bugün en önemli konulardan birini işleyeceğiz. Kedilerde kan transfüzyonu. Maalesef e, ülkemizde kediler için bir kan bankası yok. O yüzden canlı donörler kullanmamız gerekiyor. Donör ne demek? Yani e, canlı hayvandan alınan kanın direkt hayvana verilmesi. E, bunun için kullanılan hayvana da donör deniyor. E, İlk öncelikle benim kliniğimdeki üç kedim, bir tanesi daha yeni vefat etti. Hepsi kan donörüydü. Fakat artık on bir yaşındalar. Dolayısıyla yeni genç canlı donörlere ihtiyacımız var. Bugünkü adayımız Nazmi. <laughs> Kendisi bizden sahiplenildi. Gayet sağlıklı gördüğünüz üzere. Kaç kiloydu? yedi. yedi kilo bir kedi. Dolayısıyla bir kediden kilogramı on mililitre, yani yetmiş cc öyle bir kediden kan alabiliyoruz. Şimdi kanını alacağız ve kan grubunu tayin edeceğiz. Tabii izin verirse. <laughs> Kanını alıyoruz. Çok az et dolu tüpe. Yeter. Az önce kanımızı aldık kediden. Ee, Alvedea'nın kan grubu tayin kitini kullanıyoruz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Çok basit. Ee, bu Easy Quick Test diye geçiyor zaten. Ee, kanımızı aldık. Normal et dolu tüpü alıyoruz. Ee, burada zaten talimatları var. Hep talimatlarını izleyin. Ee, takip edin. Buradan kanı emiyoruz. Zaten kendisi o kadar emiyor. Emdikten sonra e, bu tüpe üç damla buffer'ı çıkıyor. Buffer'ı damlatacağız. Hemen onu damlatalım. bir, iki, üç. Daha sonra tam e, on mililitre çekilen kanı bunun içine koyuyoruz. Bunun içine emiyor. Bakın aynen şöyle. yedi saniye karıştırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra içinden çıkan şu var. Yanlış yanlış bir şekilde koymayın. Şurada zaten talimatta gösterildiği gibi ok yukarıya gelecek. Bunun içine koyuyoruz ve bekliyoruz. iki ila beş dakika bekleyeceğiz şimdi. Test sonucumuz iki ila beş dakika arasında çok hızlı sonuçlanıyor. Bakın burada kontrol çizgisini görüyoruz. Kedimizin grubu B. B diye işaretliyoruz. Kedilerde kan grubunun tayin edilmesi özellikle acil durumlar için oldukça önemli. Kliniğimiz bu konuda oldukça savaş veriyor ve kendi baktığı kedilerinin kan gruplarını biliyor. O yüzden siz de başka bir cana yardım etmek istiyorsanız acil durumlarda Çok sıkıntı yaşamamak için kendi kedinizin kan grubunu tayin edebilirsiniz. Nazmi'nin kan grubu belli. Tip B. Bonte, burada az önce Dyson iki adı var. Ee, bizim sahiplendiğimiz kedimizin kan grubu da yine B. En sık e, Türkiye'de kan grubu B çıkıyor. A grubu çok az. Benim evdeki kedilerimin bir tanesi, iki tanesi B, bir tanesi A. Klinikteki baktığım kedilerin çoğu B, bir tane A var. O da yaşlandı. Ee, kan grubu olayı oldukça zor ve canlı donörler çok gerekli oluyor. O yüzden siz de kendi kedinizin kanını, kan grubunu tayin etmeyi düşünebilirsiniz.